Star bir genç bir televizyon olacak demiştik. Youngstar Gençlik Kulübü bu etkinliklerden biri. on iki ile yirmi beş yaşları arasında olan herkes bu kulübe üye olabilir. Kulübümüz üyelerine değişik olanaklar da sağlıyor.
Ben Yeşim Salimgil, e, gazetecilik ve halkla ilişkiler eğitimi gördüm. Şu anda bir şirkette çalışıyorum. yirmi dört yaşındayım. E, Magic Box'ı da seviyorum.
Bu coşkuyu bize yaşattıkları için Evet. çok memnunuz.
Çok mutluyum. Bu Fenerbahçe'yi finalde görmek istiyorum.
Youngstar'lar yılbaşında New York'ta yedi günlük muhteşem bir tatil sizleri bekliyor. Youngstar Gençlik Kulübü'nde düşlediğiniz hiçbir şey hayal değildir. Yeter ki siz kendinize güvenin, bize yazın, kulübünüze üye olun ve sahip çıkın. Sizi seviyoruz.
Youngstar'ın üyelik başvuru ücreti olan elli bin lirayı bu banka hesaplarından birine yatırıp dekontu iki fotoğrafınızla birlikte Youngstar Gençlik Kulübü, Posta Kutusu elli dokuz, Sirkeci İstanbul adresine göndermeniz yeterli. Adınızı, adresinizi, telefonunuzu, doğum tarihinizi ve mesleğinizi belirtmeyi de unutmayın.